Infinity'ye hoş geldiniz. Gizemli tesadüflere hayransanız doğru yerdesiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Böylece esrarengiz ve açıklanamayanlara dair derin dalışlarımızı asla kaçırmayın. Doğal dünya harikalarla doludur. Ancak insan hayal gücü onun en sıra dışı yaratımı olabilir. Tarih boyunca yazarlar, zamanın sınırlarını aşan, henüz gelmemiş geleceklere dair bakışlar sunan hikayeler yarattılar. Bugün, edebi önseziler diyarına yolculuk ediyoruz. Sadece hikayeler anlatmayan kitapları keşfediyoruz. Bunlar geleceği rahatsız edici bir kesinlikle tahmin ediyor gibi görünüyor. Denizcilik tarihinde Titanic'in batması, denizin acımasız doğasının çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Ya bu trajedi 14 yıl önce yazılmış bir romanda önceden haber verilmiş olsaydı? 1898'de Morgan Robertson, Futility, or the Wreck of the Titan'ı yayınladı. Batmaz olarak kabul edilen devasa bir İngiliz okyanus gemisi olan Titan'dan bahsediyordu. Titan, ilk yolculuğunda dünyanın seçkinlerini taşıyordu. Buzlu sularda ilerlerken felaket geldi. Titan bir buzdağına çarptı ve yan tarafında bir delik açtı. Durumun ciddiyeti ortaya çıkınca panik yaşandı. Titan, Titanic gibi felakete hazırlıksızdı. Yolcularının yalnızca bir kısmı için cankurtaran botları vardı. Futility ile Titanic arasındaki benzerlikler sadece bir tesadüf müydü? Okyanusun derinliklerinden bakışlarımızı gökyüzüne çeviriyoruz. İnsanlığı binlerce yıldır büyüleyen göksel goblene. 1865'te Jules Verne, insanlığın yıldızları fethetmesini hayal etti. Ay'a Dünyadan adlı romanında, şaşırtıcı bir doğrulukla Ay'a bir yolculuk hayal etti. Verne, şu anda NASA'nın Kennedy Uzay Merkezi'ne ev sahipliği yapan Florida'dan fırlatmayı öngördü. Dev bir uzay silahıyla itilen bir uzay aracını tarif etti. Uzay aracının iç kısmına dair açıklamaları dikkat çekici derecede öngörülüydü. Verne, ağırlıksızlığın astronotlar üzerindeki etkilerini bile ayrıntılı olarak anlattı. Bir asırdan fazla bir süre sonra NASA'nın Apollo görevleri Verne'in hayalini gerçeğe dönüştürdü. Neil Armstrong Ay'a ilk adımlarını attığında dünya hayranlıkla izledi. Edebi öngörü keşfimiz bizi uzayın enginliğinden distopik kurgunun karanlık köşelerine götürüyor. George Orwell'in 1949'da yayınlanan ürpertici şaheseri 1984'te mahremiyetin eski bir kavram olduğu ve büyük biraderin dikkatli gözünün her zaman mevcut olduğu bir dünya ile karşılaşıyoruz. Orwell, vatandaşlarının hayatları üzerinde mutlak kontrol uygulayan baskıcı bir rejim tarafından yönetilen totaliter bir devlet olan Okyanusya'nın çarpıcı bir resmini çiziyor. Vatandaşların her hareketini aynı anda izlerken propaganda ileten her yerde bulunan cihazlar olan teleekranlar, bu toplumda her zaman birinin izlediğinin ürpertici bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.
1984 kurgu olarak sınıflandırılsa da, gözetleme, sansür ve dilin manipülasyonu temaları modern dijital çağımızda rahatsız edici bir aşinalıkla yankılanıyor. İnternetin, sosyal medyanın ve karmaşık veri toplama tekniklerinin yükselişiyle, çevrimiçi aktivitelerimizin, kişisel bilgilerimizin ve hatta fiziksel hareketlerimizin izlenebildiği, analiz edilebildiği ve potansiyel olarak bize karşı kullanılabileceği bir dünyada yaşıyoruz. 1984, geçmişten gelen çarpıcı bir uyarı, ilerleyen teknoloji ve iktidardakilerin giderek artan erişimi karşısında özgürlüklerimizi korumanın önemi hakkında uyarıcı bir hikaye olarak hizmet ediyor. Yıl 1914. Avrupa, Birinci Dünya Savaşı'nın eşiğinde sallanıyor. Gerginliklerin ortasında H.G. Wells kehanet dolu bir roman yayınlıyor. Özgürleşen Dünya. Korkunç yeni bir silahı ortaya çıkarıyor. Atom bombası. O zamanlar atom enerjisi henüz emekleme aşamasındaydı. Bilim insanları atomun sırlarını çözmeye yeni başlamıştı. Wells, atom bombalarının hayal edilemez bir yıkıma yol açacağını öngörmüştü. Onlarca yıl sonra Wells'in kabusu gerçeğe dönüştü. 1945'te Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar atom çağını başlattı. Jeopolitik manzarayı sonsuza dek değiştirdi. Şimdi, yazarların ölümcül virüsler, küresel salgınlar ve insan varoluşunun kırılganlığı hakkında hikayeler ördüğü tıbbi gerilim romanları alanına giriyoruz. Dean Koontz'un 1981 tarihli romanı Karanlığın Gözlerinde, daha sonra gerçek dünya olaylarıyla rahatsız edici karşılaştırmalar yapacak olan ürpertici bir anlatı ortaya çıkıyor. Roman, bir annenin oğlunu umutsuzca araması etrafında dönüyor ve oğlunun sözde ölümünden bir yıl sonra hala hayatta olduğuna inanıyor. Arayışı onu ürpertici bir gerçeğe götürüyor. Oğlunun ölümü, ölümcül bir biyolojik silahı içeren çok daha büyük ve daha uğursuz bir komplonun parçasıydı. Koontz'un gerilim romanının sayfalarında, Wuhan şehrine yakın bir Çin laboratuvarında geliştirilen kurgusal bir biyolojik silah olan Wuhan 400 adlı bir virüse ürpertici bir göndermeyle karşılaşıyoruz. Romanın konusu gerçek dünya olaylarından önemli ölçüde farklı olsa da, Wuhan'ın ölümcül bir virüsün kaynağı olarak anılması, 2019'da Covid-19 salgınının patlak vermesinin ardından yaygın bir tartışma ve çekişmeye yol açtı. Bu tesadüf, önsezi doğası ve kurgunun gerçeği yansıtma gücü hakkındaki tartışmaları körükleyerek, hayranlık ve spekülasyon kaynağı olmaya devam ediyor. Spekülatif kurgu alanında, yazarlar genellikle zanaatlarını yalnızca geleceğin potansiyel tehlikelerini değil, aynı zamanda ileride yatan ütopik olasılıkları keşfetmek için kullanırlar. 19. yüzyıl Amerikalı yazarı Edward Bellamy, 1888 tarihli Looking Backward adlı romanında tam da bunu yaptı. Bellamy'nin romanı okuyucuları, başkahraman Julian West'in hipnotik bir uykudan uyanıp kendini dönüşmüş bir Boston'da bulduğu 2000 yılına götürüyor. 19. yüzyılın toplumsal sorunları ortadan kalktı. Yoksulluk, eşitsizlik ve işçi çekişmeleri ortadan kaldırıldı. Yerini uyumlu ve teknolojik olarak gelişmiş bir toplum aldı.
Bellamy'nin gelecek vizyonu, o zamanlar saf bir fantezi gibi görünen ancak daha sonra modern yaşamın temel unsurları haline gelecek kavramları içeriyordu. Kredi kartlarının olduğu, işlemlerin elektronik olarak yapıldığı nakitsiz bir toplum hayal etti. Alışveriş merkezlerini, tüketicilerin tek bir çatı altında çok çeşitli malları satın alabileceği geniş kapalı kompleksler olarak tanımladı. Bellamy, insanların uzun mesafelerde birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan cihazlarla, 20. yüzyılda insan etkileşimini kökten değiştirecek telefonların ve internetin öncüsü olan anlık iletişimin gelişini bile öngördü. Deniz trajedilerinden ay inişlerine, distopik gözetleme devletlerinden viral salgınlara. Bu edebi yolculukta incelediğimiz kitaplar, gerçek dünya olaylarını rahatsız edici bir doğrulukla önceden haber verme konusunda ilginç bir yetenek gösterdi. Peki bu tuhaf tesadüfleri nasıl açıklayacağız? Bunlar yalnızca şans eseri mi yoksa daha derin bir şeye mi işaret ediyor? Bazıları, özellikle bilim kurgu ve spekülatif kurgu alanlarına dalan yazarların, güncel eğilimlerden ve bilimsel gelişmelerden çıkarım yapma, noktaları birleştirme ve başkalarının kaçırabileceği potansiyel gelecekleri öngörme konusunda benzersiz bir yeteneğe sahip olduğunu savunuyor. Diğerleri, bu edebi önsezilerin sadece şanslı tahminlerden ibaret olmadığını öne sürüyor. Bazı yazarların, bilinçli zihnin fark edemediği kalıplar ve olasılıklar konusunda bilinçaltı bir farkındalığa sahip, yüksek bir sezgiye sahip olabileceğini öne sürüyorlar. Açıklama ne olursa olsun, bir şey açık. Bu kitaplar büyülemeye ve düşünmeye sevk etmeye devam ediyor. Hayal gücü ile gerçeklik arasındaki ilişkiye dair anlayışımızı zorluyor. Bize geleceğin sabit olmadığını, daha ziyade sayısız olasılık ipliğinden dokunmuş bir goblen olduğunu, bazılarının henüz örülmediğini, diğerlerinin bir kitabın sayfalarında keşfedilmeyi beklediğini hatırlatıyorlar. Bu hikayeleri bizim kadar ilgi çekici bulduysanız bize bir beğeni verin ve bu videoyu diğer meraklılarla paylaşın. Kurgu ve gerçekliğin gizemli kesişimlerine dair daha fazla keşif için Infinity'ye abone olun. Bir dahaki sefere kadar etrafınızdaki dünyayı sorgulamaya devam edin. Çünkü hangi gizli bağlantıları ve tuhaf tesadüfleri keşfedebileceğinizi asla bilemezsiniz.